Çok kıymetli katılımcılar, basınımızın kıymetli mensupları, madencilik ve sürdürülebilir madencilik ve çevre çalıştayı münasebetiyle aranızda bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti belirterek sözlerime başlıyor ve hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli katılımcılar, bugün insanoğlu ulaştığı çağdaş yaşamın tüm araç ve gereçlerini madenlere borçludur. Tarihin ilk dönemlerinden beri insanoğlu madenleri işleyerek çağlar boyu gelişimini sürdürmüştür. Tarihin ilk dönemlerinde madeni işleyerek kendini savunmak için kılıç, mızrak, kalkan, ok ucu yapan insanoğlu zamanla bilgisini ve teknolojisini geliştirerek yine madeni işleyerek tank, top, tüfek, uçak, füze yaparak daha modern savunma sanayi araç ve gereçleri geliştirmiştir. Tüm bu araç ve gereçlerin ortak paydası maden cevherinin işlenerek ara ve uç ürüne dönüştürülmüş olmasıdır. Değerli katılımcılar, hayatımızın her aşamasında madenler vardır. Yemek yediğimiz çatal, bıçak, kaşık, tabak, elimizdeki cep telefonumuz, bilgisayarımız, kullandığımız otomobilimiz, oturduğumuz ev, hepsi madenlerin ürünleridirler. Bugün hayatımızın her aşamasında maden vardır. Öyleyse maden ve madenciliğe bir muhalefet aracı değil, siyaset üstü bir anlayışla yaklaşılması gerekir. Gelişmiş ülkelerin pek çoğunda ekonomik kalkınmayı başlatan öncü sektör görevini üstlenen madenciliğin öneminin idraki içerisinde ülke olarak olmalıyız.
Bu salonda bulunan herkes hiç şüphesiz bu bilinçtedir. Görevimiz kamuoyunu da benzer bilinç seviyesine taşımak olmalıdır. Çabalarımız bu amacı gerçekleştirmek için olmalıdır. Yılmadan doğru bilgilendirmeler yaparak kamuoyunu aydınlatacağız. Madenler ve madencilik sanayiye, enerjiye ve tarıma girdi temin ediyor. Bu sektörler hayatımız için vazgeçilmezdir. Üretim ve ihracat odaklı bir büyüme modeline geçtiğimiz şu günlerde ürettiğimiz her maden, ara ve üç uç ürüne dönüştürdüğümüz her cevher daha çok istihdam, daha çok gelir, daha çok refah ve daha az cari açık demektir. Kıymetli katılımcılar, madencilik tarihinde temel parametreler vardır. Başlangıçta temel parametre maden rezervinin tespit edilip uygun teknolojiyle çıkarılması idi. Daha sonra yeni parametreler söz konusu oldu. Bunlar sürdürülebilir madencilik ve çevre hassasiyeti parametresi, sosyal onay parametresi ve en son olarak da enerji dönüşümü parametresidir. Bu yeni parametreler büyük önem arz ediyor. Değerli katılımcılar, madencilik alanında sürdürülebilirlik ve çevre hassasiyeti konusuna büyük önem veriyoruz. Maden kaynaklarımızın günümüz ihtiyaçlarını karşılayıp, geleceğin doğuracağı ihtiyaçları da karşılayabilecek şekilde planlanıp uygulanması gerekir. Biliyorsunuz, bakanlık olarak bir mottomuz var. Önce insan, sonra çevre ve sonra da madencilik. Günümüzde madencilik yaparken ikinci olarak üzerinde durmamız gereken konu da sosyal onaydır. Burada madenci, ben ruhsatımı, gerekli izinlerimi almışım. Dolayısıyla madencilik yaptığım çevrede halkın iknası, bilgilendirilmesi benim işim değildir, asla dememelidir. Korkunun, endişenin, karşı gelmenin temelinde iletişimsizlik, bilgisizlik yatar.
Dolayısıyla madenci, madencilik yaptığı çevrede halkla ilişkiler faaliyetlerini asla ihmal etmemelidir. Hatta vakit geçirmeden halkla ilişkiler departmanları oluşturulmalıdır. Değerli katılımcılar, günümüzde madencilerin dikkate almaları gereken üçüncü konu, üçüncü parametre enerji dönüşümüdür. Küresel ölçekte artan iklim değişikliği kaygıları madencilik sektöründe önemli etkiler oluşturacaktır. Paris İklim Anlaşması ve net sıfır emisyon hedefleri madenciliğin her aşamasında karbondan arındırılmış faaliyet yürütülmesini gerektiriyor. Örneğin, maden çıkarım sürecinde fosil yakıt kullanan araçlar değil, temiz kaynaklara geçiş, verimli teknolojilere geçiş, maden taşımacılığında otonom elektrikli ya da hidrojen ile çalışan yakıt pilli yük taşıtlarına geçiş ön plana çıkacaktır. Bugün madencilik kaynaklı emisyon küresel anlamda toplam küresel emisyonun yirmide biridir. Bunun zaman içerisinde azaltılması gerekecektir. Yeşil enerji, sıfır emisyon konusunun önemine binaen bir iki örnek vermek istiyorum. İsveçli çelik üreticisi Green Steel firması talep ettiği demir cevherlerinin de sıfır emisyonlu olarak üretilmesini istemektedir artık. Uluslararası Madencilik ve Metal Konseyi, dünyanın en büyük madencilik şirketlerinin iki bin elli yılına kadar doğrudan ve dolaylı olarak net sıfır karbon emisyonu hedefini taahhüt ettiklerini açıklamıştır. Kıymetli sektör temsilcileri, değinilecek çok konu, paylaşılacak pek çok başlık var. Çalıştay'ın bugün öğleden sonraki ve yarınki oturumlarında bu konular detaylı olarak tartışılacaktır. Ekonomilerin enerji dönüşümünü gerçekleştirebilmek için çok sayıda madene ihtiyaçları vardır. Bunlar bakır, lityum, nikel, kobalt, grafit gibi nadir toprak elementleri gibi madenler ola-, olacaktır.
Sözlerime burada son e, verirken bu organizasyonu gerçekleştiren Mimar, Mimar ve Mühendisler Grubu'na ve sektörün tüm paydaşlarına madenciliğe verdikleri katkılar için çok teşekkür ediyorum. Bakan Bey, e, Sayın Fatih Dönmez, e, bugünkü programda aramızda olması hem planlanmıştı hem programda vardı. Fakat kendisi Ukrayna seyahati oldu. Ardından Azerbaycan'a geçti. Cumartesi, e, Cuma günü akşam Türkiye'ye geldi. Cumartesi sabah da biliyorsunuz Isparta'da elektrik iletim ve dağıtım hatlarındaki e, sıkıntılardan dolayı uzun süreli bir on bir on iki saat yoğun bir kar yağışı oldu Isparta'da. E, duruma kendisi vaziyet etmek istedi. O nedenle bugün aranızda bulunamadı. Akşam görüştüm kendisiyle. Yarın aranızda olacak. Ayrıca sadece e, Enerji Bakanımız değil, Orman Bakan Yardımcımız ve Çevre Bakan Yardımcımız da yarınki programlarda aranızda olacak inşallah. E, bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Özel oturumlarda, e, öğleden sonraki özel oturumda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz diyorum.